Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yeni bir videoyla sizlerle beraberiz.
Şey 1'e
Evet abi, kart uçmasın. Yine her zamanki gibi biraz rüzgar var ama her yönde kazan 8 milyon ikramiyeli kazı kazanları şimdi Ali Bey, İlker Bey ve ben. Eyvah eyvah. 3 kişi ortak kazacağız ama bakalım zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz? Kasamız kaç para abi? 11 tane mi var?
Oo. Kasa 1100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Evet, kasamız 1100 lira arkadaşlar.
Evet.
Ali Bey şöyle bir ayağa gelseniz, rüzgarı engelleseniz 10 numara. Rüzgar çok kötü başladı. Evet arkadaşlar, ilk kartımıza başlıyoruz bakalım.
Hadi inşallah bakalım zarar etmeyiz.
Zarar etmeyelim. Evet, bugün 3 artak 11 tane kart kazıyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Mutlu mu olacağız, üzüleceğiz mi görelim bakalım. Bu arada bizi izleyen herkese de selam olsun. Bizi kimler nereden izliyor bakalım. Evet, ilk kartımızda mutsuzluk var arkadaşlar.
Boş.
Geçiyoruz diğerine.
Aynen.
Şunu alayım şimdilik abi, dur. Dur abi. Heh, tamam.
Yok.
Evet, şöyle bir devam ediyoruz. İkinci kartla, evet, zarı bulduk. İkinci kartımız en azından boş çıkmadı. Evet, bir tane daha bulduk çapraz. Çok güzel.
Başka yok. Şimdi önce şurayı açalım.
Evet, bir orayı açıyoruz. 50 lira buradan aldık. 50 lira oradan. Bir de şöyle bakalım. Hadi bir 100-100 gelsin oradan be. 50-50. Evet, 200 lira. Bu az önceki kartımızı da kurtarmış oldu en azından arkadaşlar.
Aynen.
Hemen yeni bir kartla devam ediyoruz. Evet, şöyle atlaya atlaya gidiyoruz bakalım. Evet, bu kartımız bize ne gösterecek? Evet, orada bir yanda bir şans var. Bir de orada bir şans var abi. Değil mi? Evet.
Buradan da oldu.
Hadi oradan da olabilir. Keşke öyle bir şey olsa.
Hadi inşallah.
İki yerden yakalamış olacağız. Ah be ya.
Yapma be.
Evet.
Abi bunda bir şey yok.
Çapraz yok.
Yok. Bu kartımız boş çıktı
Yok.
Para destesi olacak abi.
arkadaşlar. Geçiyoruz diğerine.
Para destesi, bavul değil. Para destesi olmayınca olmuyor abi.
Kartın arkasındaki emoji olacak abi bak.
Para destesi olacak abi. Şu bak kart değil ya. Ha, şu yerinde para destesi olursa.
Evet, orada bir şans var mı dedik ama geçiyoruz.
Sen göster ben vereyim abi.
Şöyle bir bakalım.
Yapma be.
Aşağıda bir şans var ama yakaladık mı?
Tüh.
Yok.
Olmadı, yakalayamadık.
Bu kartımız da boş çıktı arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
10 miligram, 10 miligram.
Hadi abi be. Bir şans yakalayalım oradan. Şu rüzgar olmasa çok güzel olacak ama şansımıza çok rüzgar var.
Yapma be. Tüh.
Yanda bir şans var.
Var da bakalım inşallah.
Yakalarız dedik ama bu da mı olmadı abi?
Eyvah, o da olmadı ya. Tüh.
Evet, bu kartımız da maalesef boş çıktı arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyoruz.
Evet, bavullardan her zaman şansım vardır. Dur bakalım.
Hadi bakalım, bavulları bulabilecek miyiz?
Anahtar, çuval.
Çuval.
O da olmadı da bir anahtar var orada, şansımız bakalım.
Değil mi?
Bir de bura olabilir.
Burada para mı olması?
Evet, bavul.
Aynen para destesi olması lazım abi.
Burada da rakam yazıyor.
Yapma be.
Burada. Bir de deste olsa
Hadi bir
Şurada var bir şans.
buraya ne yazıyordu?
anahtar.
10 lira mı?
Abi burası para
Ya.
Eyvah eyvah.
destesi olsaydı bu ikramiyeyi alır.
Eyvah eyvah. Bu kartımız da boş çıktı arkadaşlar.
İkramiye kaç lira oluyor? 10 milyon.
Tüh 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 tüh.
10 milyon.
Geçiyoruz diğer kartımıza.
10 milyara kadar veriyor mu yani? 10 milyar.
Veriyor. Zaten bir trilyon veriyor abi.
Evet, bakalım 11 karttan zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz arkadaşlar? Böyle bir riske girdik ama bakalım ne olacak, göreceğiz.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Evet, bu kart da boş çıktı.
Eyvah eyvah eyvah.
Değil mi? Evet, geçiyoruz diğerine.
İşler.
Eyvallah abi sağ ol.
Hadi bir köşeden taç gel.
Tüh. O da gelmedi ya.
Evet, bu kart da boş çıktı.
Allah Allah.
Eyvah eyvah.
Hadi ya siz ne yapıyorsunuz abi?
Şu an hep boş ilerliyoruz arkadaşlar.
Eyvah eyvah.
Şu an hep boş ilerliyoruz.
Bu ne hep o boş bu boş.
Umarız kurtarırız. Şöyle bir bakalım.
Eyvah eyvah.
Kurtaracağım ben anlamadım ya. Hadi bir pasta.
Eyvah eyvah eyvah.
Hadi abi.
Tüh.
Şuram da boş.
O da boş çıktı ya.
Evet, bu da boş çıktı.
Tüh tüh tüh. Eyvah, bitmiş la ya. 500.
Arada var atladık ya. Ha.
Ha.
Ha, 30'ları kazı bakalım abi. Diyor ki
Evet, şöyle
Aynen aynen
eyvah diyor
bir
aynen.
bitmiş ya diyor.
geçiyoruz.
Ya 500 çıkmadı.
Evet, şöyle bir bakalım.
Evet burada.
Hadi be.
Hadi bakayım. Hah, burada.
Hadi bir yonca. Evet, burada bir çapraz yonca bulduk.
Burada burada burada.
Evet, bir de yan bulduk.
Ha bir de orada var. İyi.
Bir de böyle.
Evet, bir de öyle bulduk.
Tamam burada yakaladı.
3 tane mi var abi?
Evet, şöyle bir devam ediyoruz bakalım.
Yakaladı.
Buradan 50 yakaladık.
Böyle
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Bir de şöyle bakalım. 50 de öyle değil mi?
Evet. Dur.
Yanlara bakıyoruz.
300 mü?
Bir 50 oradan.
300.
Öyle mi? Devam var mı? Bak bakalım.
Yok yok.
Evet, buradan bir 300'ü kurtarmış olduk arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz.
Evet, şöyle bir bakalım bunda neler olacak.
Altın ne veriyor? 3 tane de.
Fark etmiyor, belli olmaz.
Fark etmez.
3 tane 30 lira.
Pusula hariç diğerleri önemli değil. 3 tane bulalım yeter. Bakar mısın şansa?
Tüh.
Evet, bu kartımız boş mu çıktı?
Boş.
Yok.
Bilet var mı?
Boş. Bilet var abi.
Bir tane sonra altı vereceğim ama bir de şunu bakabilirmiş. Onları senden alayım zaten. Şunu.
Bunda amorti var ya.
Bu var mı? Bir bak.
Bakalım yine. Bakalım hemen 2 dakika. 2 dakika bakalım
Evet, bakalım bakalım.
Ben bakmadım da.
arkadaş.
Sona altın istiyorsun abi.
Evet, herkes kazı kazana devam arkadaşlar.
Sonu 6 olsun dedi
Bu arada
Aha.
abim.
kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Al abi. Şu son altı.
Geçen 4 lira aldım hatırlarsın.
Son altı.
Tamam.
Dur abi bir dakika.
Yavaş. Rüzgar var, hepsi uçmasın.
Daha
Dikkat
Sen çek abi.
ağır ağır çek abi.
et İsmail. Ha.
Çıkmasın ha.
Evet abi, amorti tamam, doğrudur.
Ha.
Teşekkür ederim.
Bol şanslar olsun.
Bir tane kazı kazan 10 lira var mı?
Bu abi 10 liralıklar.
Bir tane ondan açalım.
Kazımadığımız kaldı mı?
Bir bakayım bir. Neden böyle oldu bu ya?
Bir bak bakalım.
Neden böyle oldu bu?
Bilmiyorum.
Ne var?
Bu boş.
Oradan.
Bu nasıl oldu? Ben bunu bilmiyorum ha.
O boş.
Boş.
Abi şöyle kazıyorsun 3 tane aynı yerde olacak.
Bu da boş.
Aynı hizada 3 tane.
Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş.
Hadi kazınmayanlar olsun da bir şans devam etsin diyelim ama
Bu da boş. Bu da boş. Bu 300. 100, 200, 300 de bu. Başka yok.
diğerleri boş. Ya. Evet arkadaşlar, bu kartlarda maalesef zarar ettik.
Ah be. Şimdi 300 dedim, buna ikisi de mi 300? Yo, bu 200.
Biri 200 olacak onların abi.
Ha, bu 200 ya.
Biri 200, biri 300. Değil mi?
Evet, evet, evet. 5 tanesini kurtardık buradan.
Evet, 6 tane 3 olmuyor abi, yan
Böyle çaprazlama olmuyor mu?
Yok abi.
Ha, olmuyor mu öyle?
yana olacak.
Ha.
Yok.
2, 3, 4, 5.
Hadi olmazsa bırakalım.
Bu 500 tamam.
Ya ben de biliyorum olmuyor.
6 tane zarar var abi.
Vallahi değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tabii. 6 tane zarar var abi. O 6 zararı nasıl kurtaracağız onu bilmiyorum.
200, 200 zarar değil daha.
Evet.
Tüh.
Ya.
Al sen bunu.